Hayatımızdaki en büyük, en inatçı sorunların kökenini hiç merak ettiniz mi? Bugün toplum olarak bizi yoran ne varsa, işte o sorunların kültürel köklerine, o görünmez temele doğru bir yolculuğa çıkıyoruz. Bu soru sanırım hepimizin aklında. Neden sürekli aynı sorunlarla boğuşup duruyoruz? Belki de cevap çözümü hep yanlış yerde arıyor olmamızda saklıdır. Belki de asıl sorunu, yani yüzeyin altındaki o derin çatlağı tamamen gözden kaçırıyoruz. Peki bu yolculukta bizi neler bekliyor? Önce o görünmez krizin ne olduğunu anlayacağız. Sonra onu ayakta tutan üç temel direği, yani insan, iş ve çevreyi ele alacağız. Ardından her şeyi bir arada tutan o kilit erdemi keşfedecek ve sonunda da yeni bir temelin nasıl atılabileceğine bakacağız. Peki birbirinden bu kadar farklı alandaki sorunun ortak paydası ne olabilir ki? İşte şimdi bütün bu analizin tam kalbine, o kilit fikre geliyoruz. Sorun sürekli değiştirmeye çalıştığımız sistemlerde değil. Sorun üzerinde durduğumuz temelin ta kendisinde, yani derin bir kültürel saygı krizinde. Buradaki iddia çok net aslında. Bu çatlak temeli onarmadan hiçbir yasa, hiçbir reform ayakta kalamaz. Hepsi er ya da geç çökmeye mahkumdur. O halde bu temeli yeniden nasıl inşa edeceğiz? İşe ilk ve önemli direkle, yani insana saygıyla başlamak gerekiyor. Bu basit bir nezaket kuralından çok daha fazlası. Karşımızdakinin kişisel alanına, duygusal, fiziksel ve psikolojik sınırlarına müdahale etmeme bilincidir. Bir zamanlar mağdur olan birinin eline güç geçtiğinde bir zorbaya dönüşmesini engelleyen şey tam olarak bu saygıdır. Peki bu saygı bir norma dönüştüğünde ne olur? Okuldaki zorbalık, trafikteki o bitmek bilmeyen kavgalar, bencillik, kutuplaşma, işte hepsinin panzehiri budur. Çünkü o zaman herkes birbirinin sınırlarını tanımaya başlar. Şimdi gelelim ikinci direğimize, iş hayatına. Peki saygı kavramı burada nasıl bir rol oynuyor? İşte bu bakış açısı her şeyi değiştirir. İşine saygı duyan bir bürokrat, vatandaşı yormak yerine işleri kolaylaştırmanın bir yolunu arar. İşine saygı duyan bir usta, malzemeden çalmaz, kaliteden asla ödün vermez. Odak noktası kişisel kazançtan toplumsal katkıya kayar. Bu profesyonel saygı kültürü yerleştiğinde liyakatsizlik ve verimsizlik gibi kangren olmuş sorunlar da çözülmeye başlar. Çünkü artık başarı kimin tanıdığı olduğunuza değil, yaptığınız işin kalitesine bağlıdır. Ve şimdi son direğimizdeyiz. Saygı kavramını fiziksel ve kamusal dünyamıza, yani yaşadığımız çevreye doğru genişletelim. Bu ne demek? Kaldırımı kendi dükkanımızın bir uzantısı gibi görmemek. Yüksek sesle müzik dinleyerek komşumuzu rahatsız etmemek. Kısacası paylaştığımız bu dünyanın sorumluluğunu hep birlikte üstlenmek.
İşte bu saygı kaosu düzene çevirir, daha medeni, daha yaşanabilir bir toplum yaratır ve en önemlisi de kurallara ceza korkusuyla değil, ortak yaşama duyulan içsel bir saygıyla uyulmasını sağlar. Şimdi geldik en can alıcı noktaya. Peki bu saydığımız üç saygı direğini de ayakta tutan, hepsinin kilidini açan o anahtar erdem nedir? Had bilmek. Bu derin bir entelektüel ve ahlaki alçak gönüllülüktür. En basit tanımıyla neyi bilmediğini bilmektir. Yetkinin ve gücünün nerede başlayıp nerede bittiğini anlamaktır. İşte bu erdemin asıl gücü tam da burada yatıyor. O, saygısızlığı besleyen ego ve kibirin nihai panzehiridir. Çünkü bize evrensel bağlamda aslında hepimizin eşit derecede küçük olduğunu hatırlatır. Ve tam da bu yüzden birbirimize eşit derecede saygı duymamız gerektiğini fısıldar. Bu tablo durumu çok güzel özetliyor aslında. Had bilmenin iki farklı yüzü var. Bir yanda entelektüel sınırlar, yani ekonomiden anlamıyorsan kesin ekonomik yorumlar yapmaktan kaçınmak gibi. Diğer yanda ise ahlaki sınırlar, yani bir hakimsen elindeki gücü kendi egon için değil, adalet için kullanman gerektiğini bilmek gibi. Peki bütün bunları konuştuk, şimdi hepsini bir araya getirelim ve önümüzdeki yola bakalım. Toplumu içeriden nasıl yeniden inşa edebiliriz? İşte bu karşılaştırma asıl meseleyi ortaya koyuyor. Yıllardır başarısız olan yaklaşım neydi? Sürekli dışarıdan çözüm aramak. Yani sistemleri, yasaları değiştirmek. Oysa bu analiz gösteriyor ki gerçek ve kalıcı çözüm içeriden, yani bireyin kendisinden başlıyor. Sonuç olarak kalıcı değişim yapısal değil, kültüreldir. İhtiyacımız olan şey daha fazla kural değil, haddini bilen, saygı duyan daha fazla insan. Yani daha fazla kontrol değil, daha fazla karakter. Ve şimdi bu soruyu size yönelterek bitiriyoruz. Toplum olarak en acil sınırlarını öğrenmemiz gereken alan sizce hangisi? Bu kavramı kendi dünyanıza uygulayın. Çünkü gerçek değişim belki de bu sorunun cevabını hep birlikte aramaya başladığımızda başlayacak.